Bir tarafta kendinden başkasını umursamayan yığınlar, trafikte, alışverişte, iş yerindeki benciller, bir yandaysa ülkemin güzel insanlarının gözlerimizi yaşartan sıcacık, insanca davranışları. Burası Karabük. Recep Pazarlıoğlu, kanalizasyon işçisi, çalışması sırasında ayağına beton kapak düştü. Acil servis ekipleri yaralı işçiyi hastaneye götürmek için bakın sedye hazır bindirmeye çalıştılar. Görüyorsunuz çizmeler çimento tümüyle bulaşmış durumda. Sedye berbat olur, gerek yok diyerek binmek istemedi. Çok ısrar ettiler, çabalar neyse ki sonuç verdi, sonunda ikna edildi. Karabüklü işçinin mütevazı hali, Soma'daki maden faciasında yaralanan ve sedyeyi kirletmesin diye çizmelerini çıkarmaya çalışan madenciyi hatırlattı.
Bak biz örtüyü değiştiririz. Onda
Karabük'te bir sitenin patlayan kanalizasyon giderini tamir etmeye çalışıyordu işçi Recep Pazarlıoğlu. O sırada beton kapak ayağına düştü ve yaralandı. Olay yerine giden sağlık ekipleri ayağındaki çizmeleri çıkartmış bir şekilde bekleyen Pazarlıoğlu'nu sedyeye bindirerek ambulansa taşımak istedi. Ancak Pazarlıoğlu sedye berbat olur gerek yok diyerek sedyeye binmek istemedi.
Bak biz örtüyü değiştiririz. Onda sıkıntı yok. Sen gel.
Sağlık görevlilerinin ikna çabaları sonuç verdi. Pazarlıoğlu üstünü başını çırptı ve sonra gösterilen sedyeye istemeye istemeye bindi. Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü. Yaşanan tablo Soma'daki maden faciasında yaralanan ve bindirildiği ambulansta sedye kirlenmesin diye çizmelerini çıkarmaya çalışan madenciyi hatırlattı.
Hep böyle mütevazı ve güzel insanlar olmamız dileğiyle diyorum.